Buyurun efendim. Şuna bir bak da ondan sonra hizaya gel. Altın değerinde olan mantar budur. Trüf. Bir de Türk dükkan bulduk burada. Artık sırtımız yere gelmez. Kargıdan başka kuş tanımam, başka da şef tanımam. Evet efendim. Bakın nereye geldik. Takip edin, bakın ne yapacağız. Merhaba efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hilmi Bey, iyi misiniz?
İyiyim Ayhan Bey. Sizi görünce burada bu güzel okulumuzda.
Maşallah okulunuz çok güzel, tebrik ederim.
Sağ ol.
Nefus Nakipoğlu Eğitim ve Uygulama Okulu.
Evet.
Siz de Nefus Hanım'ın oğlusunuz. Anneniz değil mi?
Annem her sabah elini öpüyorum ve işime çıkıyorum.
Ölüyor musunuz? Hayır maşallah.
Evet.
Maşallah. Benim de annemi görsem annem de ekrandan görüyorum seni, göremiyorum diyor. Efendim buyurun. Efendim Hilmi Bey'in enteresan bir fotoğraf makinesi müzesi var. Ben de fotoğraf makinesine olduğum olası çocukluktan beri, babam bana hediye ettiğinden beri bir Nikkormat.
Aa,
Düşünsenize, ondan beri hastasıyım. Fotoğraf makinesine meraklıyım. Mesleğim de o. Belki bilmiyorsunuz. İngiltere fotoğraf film tahsili yaptım ben.
bilmiyordum, şimdi öğrendim.
Şimdi öğrendiniz. Esas meslek, benim meslektaşınızım.
Ne kadar güzel.
Sonra biraz fotoğraf tabii o oldu.
Benim mesleğim ve benim hobim olduğu için.
Biraz yaptım meslek olarak. Sonra müzik işlerine falan dalınca onu ihmal ettik. Ama şimdi film işine kameranın tersinde olarak önde devam ediyoruz.
Evet.
Efendim burası galiba sizin müze.
Evet.
Tebrik ederim. Hoş geldiniz yazmışsınız.
Böyle.
Gelin arkadaşlar. Gelin, gelin, gelin. Bakın nerelere geldik. Kaç makinemiz var?
Müzemde sergilenen 650 makine var.
650 makine var.
Bakiyesi bir kısmı dolaplarda, bir kısmı evimde.
Bir kısmı evinizde. Nereden, peki nereden geldi bu heves size? Nasıl oldu? Nasıldır bu? Nedir bunun şeyi? Kökü nerede yatar?
60'lı yıllara inelim mi biraz?
60'lı yıllara inelim.
İnelim. 60'lı yıllarda bir paket siyah beyaz fotoğraf kartı,
Evet.
birkaç tane negatif, 6669 negatif ilaçlarını aldım. Birinci, ikinci banyo. Evimde ilk karanlık odamı annemin çeyiz sandığında oluşturdum.
Sandığın içinde.
Sandığın içinde.
Ha, orada mı sandıkta?
Tabii sandık.
Aa.
Bunların sergisi tarihe göre değil. Neye göre yaptınız?
Tarihe göre.
Öyle mi?
Tabii 1896'dan başlıyor bakın.
Ha, oradan başlayalım. Hangisi 1890?
Tabii burada 1896.
Şu. Şu.
Evet.
Ha.
Alman el yapımı bir fotoğraf makinesi efendim.
1896.
1896.
Aa, bunun kaç 24 24 24 nedir bunun şeyi negatifi?
Yani 115 yaşında. 50-50.
50 50.
Tabii 50-50.
Aa.
O dönemlerde ne kadar büyük fotoğraf makineniz var, o kadar büyük fotoğrafınız oluyor.
Tabii.
Agrandizman henüz daha hayatımıza girmemiş.
Ha, birebir.
Büyütme yok.
Büyütme yok. Birebir. 50 50 50 50 50 makine çek.
Evet, 50-50.
Ama ne güzel onda resolution, ne güzel onda şey çözünürlük harikadır. Düşünsenize birebir.
Kesinlikle.
Ne derinlik vardır onda Allah bilir.
Kesinlikle. Tabii.
Bunun çektiği fotoğraf var mı? Yoktur.
Vallahi bunlar biliyorsunuz makineler ayrı, buradaki fotoğraflar ayrı ayrı toplanıldığı için bu makinenin çektiği fotoğraf da olabilir belki burada ama şu diyemiyorum.
Ayrı, evet. Anladım. Belki de var, evet bilemezsiniz. Burada geldik Kodaklara.
Burada çeşitli Kodaklar var, işte Ernemanlar var, cam negatifler.
Tabii negatifler cam değil mi şunlar?
Evet, cam negatifler, evet.
Ha.
Onlardan kontak baskı yaparak örnek oluşturmaya çalıştım.
Çok güzelmiş şu.
Evet.
Bakar mısınız? Şu cam negatif, oradaki fotoğraf ne güzel, siyah beyaza bakın.
Bakın kediye bakar mısın? Evet. Kontak baskı birebir. Evet.
Bunu her tarafı topluyorsunuz böyle gittikçe sağa sola değil mi?
Vallahi hepsini İstanbul'dan getirenler var, hibe edenler var, bağışlayanlar var.
Artık size getiriyorlardı da Allah bilir. Hibe edenler de var.
Bir bağış köşem var burada.
Bağışlayanlar da var.
Vallahi ben bunların çoğunu 1970'ten itibaren Topkapı surlarının dibinde.
Ha, bit pazarından aldı.
Çınaraltı, tabii o Çınaraltı, o sahafların orada Beyazıt'ta.
Orada ha.
Sirkeci'nin o kapalı kapılar ardındaki o Hayyam pasajlarından, karşı Kadıköy Salı Pazarı'ndan, ama hepsi Türkiye'den. Yani hepsi İstanbul'dan.
İstanbul'da ay ne güzelmiş şu makine.
Tabii. Bu iki makine özellikle belirteyim, cam negatif taşıyıcısı makineler.
Aa.
Onun için böyle bir estetik tarafı yok.
Aa.
Birer kutu, böyle bir box.
Kutu gibi, bavul gibi değil mi?
Evet, bavul gibi. Evet. 1900 yıllara doğru o büyük makinelerden veya o körüklü makinelerden sonra artık siz düğmeye basın, gerisini bize bırakın diyor Kodak.
Anladım. Kodak değil mi? Evet.
Evet, evet, George Eastman Amerika'da ve o zaman laboratuvarlar, büyütmeler, fotoğraflar artık tab edilip dağıtımlar, servisler başlıyor.
Çok güzelmiş.
Evet, makineler.
Evet. Bunlar hala çalışıyor Allah bilir bazı yerlerde.
Filmini koydunuz mu çalışır.
Çalışıyor.
Film dediğiniz nedir ki?
Yani ne güzel.
Yani bugün o büyük 50-50'ye bile röntgen filmini taktığımız zaman yine çalışır.
Gene çalışıyor. Evet doğru. Doğru.
Bunların sadece bir tembellikleri var. O da hani yaşlı bir insan hani kireç bağlamıştır, kolu bacağı falan şöyle bir kültür fizik yapması lazım.
Evet. Evet, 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 evet. Evet.
Biz onu makinelere yaptırıyoruz.
Arada arada kullanıyor musunuz tabii?
Makineyle tabii oynaşıyoruz onunla biz tabii. En azından diyaframını, enstantanesini şöyle oynuyoruz.
Paslanmasın sana. Efendim, Hilmi Bey'in koleksiyonundan ender, nadir bir parça. Kendi anlattı biraz evvel bana. Gözün değeri 1 ise 0.95, yani gözden daha aydınlık bir mercek ve bir kamera. Sizin resminizi çekeyim efendim. Benim makine. Aa, benim makine, çocukluğun makinesi. Aa, aa. İşte benim makine. Ne kadar değerli biliyor musunuz bana? Acaba ne oldu? Rahmetli babacığım, çok teşekkür ederim bana bu makineyi aldığın için. 1970'te almıştı hatırlıyorum. Üniversite 65 yılında, 70'te mi aldı acaba? 68'de mi aldı acaba? Unuttum. Efendim, her insanın hayatında bir fotoğraf makinesi hatırası herhalde vardır. Yani ya kendi ilk makinesi ya düğününün çekildiği makine atıyorum. Bir fotoğraf makinesi macerası her insanın kalbinde bir yerde vardır. Bu insan buraya gelin, bu müzeye bir gezin. Hilmi Bey sizi gezdirsin. Bazı hatalar yerine gelecek.